Merhaba, hoş geldiniz. Bugün hamburger ekmeği yapacağız, patatesli yapacağız ve çok yumuşak yapacağız. Bunun için öncelikle şu boyutlarda böyle 100-120 gram ağırlığında bir patatesi haşlayarak başlıyoruz. Haşladığımız patatesi çatalla eziyoruz. Şöyle ezdik. İçine bir tatlı kaşığı tereyağı koyacağız. Ve bir çorba kaşığı süt koyacağız. Ve püre haline getireceğiz. Bir yumurtayı, bir de 250 mililitre şöyle bir bardak sütümüzü önceden dışarı çıkarıyoruz, oda sıcaklığına getiriyoruz. Aynı zamanda bir çorba kaşığı tepeleme tereyağımızı yaklaşık 45-50 gram. Onu da oda sıcaklığına getiriyoruz. Sonra bütün malzemeleri kabımıza koyup hunharca karıştırıyoruz. Bunun içinde 550 gram un var. Ama unu garanti olsun diye bence önce yarım kilo koyun. Ondan sonra ekleyebilirsiniz. Çünkü undan una değişebiliyor. Eğer sizde varsa protein yoğunluğu yüksek bir un koymanızı tavsiye ederim. 8 gram instant maya ekleyeceğim içine. Mayamızı ekledik. Tereyağımızı ekliyorum. Karıştırdığımız püre haline getirdiğimiz patateslerimizi koyuyorum. İçine oda sıcaklığına getirdiğimiz bir yumurtamızı kırıyoruz. Aynı şekilde oda sıcaklığında beklettiğimiz 250 mililitre bir koca bardak suyumuzu, sütümüzü <laughs> ekliyorum. Ve şimdi bir spatula ya da kaşık yardımıyla hafif hafif karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuzun içine 2 çorba kaşığı şeker ekliyoruz. Koymazsam olur mu derseniz çok az da olsa koymanızı tavsiye ederim. Mayaya fayda sağlayacak. 2 çay kaşığı da tuzumuzu ekledik ve karıştırmaya başlıyoruz. Hamurumuz biraz toparlandı. Şimdi ellerimizle giriyoruz. Bu hamuru uzun süre yoğurmamız gerekecek. İçindeki gluten iyice aktifleşsin diye. Ara ara kontrol edeceğiz. Yaklaşık bir 10-15 dakika yoğurmamız gerekiyor. Şimdi ben size ne zaman durmanız gerektiğini göstereceğim. KitchenAid'iniz varsa onda en yüksek devirde yoğurabilirsiniz. Onda da yaklaşık 12-15 dakika arası yoğurmanız gerekiyor. Mesela şu an çok yapışkan bir hamur oldu. Ben de bunu biraz un ekleyeceğim.
Şimdi size gluten aslında nasıl aktifleşiyor onu göstereceğim. Biraz yaklaşayım size. Şimdi böyle küçük bir parça koparıyoruz. Elinizle bunu açıyorsunuz. İncecik açmaya çalışın. Bakın böyle paramparça oluyor. Şimdi biz bunu iyice yoğurduğumuz zaman esnek böyle pizza hamurlarını görürsünüz ya, böyle upuzun uzatırlar. Asla yırtılmaz. Yırtılmayacak, böyle sakız gibi kıvama gelecek kadar yoğuruyoruz. Geri gidiyorum. Ara ara şöyle bir şeyiniz varsa kesebilirsiniz. Bıçakla da tabii ki kesebilirsiniz. Ve yine gluten aktifleştirmek ve stres atmak için komşularınız size kızmıyorsa vurabilirsiniz. Ben bunu şov için yaptıklarını zannediyordum. Bu da yine gluteni aktifleştirmek içinmiş. Elimize yapışmadan yoğurabilmemiz lazım ama kesinlikle katı olmaması gerekiyor. O yüzden çok az az ekleyin. Bir kere de boca etmeyin. Hamur iyice toparlanmaya başladı. İçinde pütürler kalmadı. Ama yoğurmaya devam ediyoruz. Şu an için 10 dakika oldu. Bir 5 dakika daha yoğurursak hamurumuz istediğimiz kıvama gelecek. KitchenAid'le yapanlar şu an kahvesini içiyor. Yoğuranlar benimle birlikte devam. Evet, tekrar deniyoruz. Artık olduğu kadar, olmadığı kadar. Açıyoruz. Bakalım esniyor mu? Evet. Bakın. Ya tabii ki çekersem kopar ama incecik bir şekilde açılıyor. Bence oldu. Garanti olsun isteyenler 1-2 dakika daha yoğurabilir. Şöyle hamurumu yakından göstereyim size. Kıvamda gevşek. Şimdi bunu yoruldum. Bu kabımızın içine koyacağız. Önce güzel güzel yuvarlak yapacağız. Sonra üzerine zeytinyağı koyup üzerine streç filmle kaplayacağız. Kabımızın içine yağlıyorum. Zeytinyağı koydum. Şöyle yine koyacağım yeri yağladım.
Hamurumuz böyle pürüzsüz bir kıvamda. Bunu aynı şekilde buraya koyuyorum. Şöyle koydum. Üstünü de kurumasın diye hafifçe yağlıyorum. Ölçü isteyenler toplam 1-2 çorba kaşığı kadar. Üzerine streç filmi ya da bunun kapağı var bende. Onunla kapatıyoruz. Fırına koyuyoruz. Fırına koyuyoruz derken yani şu an ılık bir ortama koyuyoruz. Fırının derecesini 30-35 dereceye getirip orada çok iyi mayalayabilirsiniz. Elektrik harcamak istemiyorum derseniz fırının içine yine bir kaseye kaynar su koyup kaseyi bunun yanına koyarsanız fırının sıcaklığını artıracak, hem nemini de artıracak. Böylelikle çok güzel mayalanacak. Şimdi bu hamur iki katına çıkana kadar mayalanmasını bekliyoruz. Ara ara kontrol edebilirsiniz. Hava çok sıcaksa çabuk olur. Dışarıda bir yerde bırakırsanız biraz daha uzun sürer. Hamurumuz iki katına çıktı ve şimdi yumrukluyoruz. Yes. Tezgahımıza biraz un serpiyoruz. Havasını aldığımız hamuru bu yumrukladığımız kısmı üstte kalacak şekilde seriyoruz ve yayıyoruz. Bir dikdörtgen şekline getiriyoruz. Her yerine eşit kalınlıkta yaptığımız dikdörtgeni önce ortadan ikiye bölüyoruz. Ve 16 eşit parçaya bölüyoruz. İsterseniz bunları ağırlıklarını ölçerek eşit olduğunu kontrol edebilirsiniz. Şu şekilde yuvarlıyoruz. Bunu yakından çekeceğim. Yuvarlaklarımızı yaptık. Hepsi aşağı yukarı aynı boyutlarda. Aynı boyutta olması pişmesi açısından önemli, eşit pişmesi için. Şimdi tepsimize diziyoruz. Evet, tepsimize dizdikten sonra üzerlerini şöyle bastırıyoruz ki çok kabarık olmasınlar.
Evet, banlarımızı, hamburger ekmeklerimizi yaydıktan sonra üzerlerine böyle bastırdık. Yassı bir şekil alsın diye. Şimdi bunun üzerini tekrar streç filmle kaplayıp tekrar kabarana kadar bekliyoruz. Hamburger ekmeklerimizi ikinci kez mayalanması için şekillendirdik. Fırına tekrar koyduk. Bu sırada üzerine isterseniz yumurta sarısı sürebilirsiniz. Ama benim tarifimde 30 gram, yani 2 tane tepeleme tatlı kaşığı tereyağını eritiyoruz. İçine de yarım çorba kaşığı bal koyup karıştırıyoruz. Yarım çorba kaşığı balımın içine 30 gram 2 tatlı kaşığı ya 2 tepeleme tatlı kaşığı tereyağını erittiğimiz sıcakken karıştırıyorum. İyice birbirlerine geçsinler diye. Bunu fırına koymadan önce ekmeklerimizin üzerine süreceğiz. Evet, ikinci mayalamamızda yaklaşık yarım saat 45 dakika kadar mayalanıyor. Mayalandıktan sonra fırından çıkarıyoruz. Fırınımızı 190 dereceye ayarlıyoruz. Altlı üstlü fansız ayarda. Ve şimdi hamurlarımızın üzerine tereyağlı, ballı karışımı sürmeye geliyor. Burada önemli olan mayasını, yani eze eze sürmeden nazikçe süreceğiz ki kabarıklıkları gitmesin. Her yerine eşit gelecek şekilde sürüyoruz. Burada kalan karışımı da çıktıktan hemen sonra sıcakken üzerine geçiyoruz. Hamburger ekmeklerimizin üzerine her yerine eşit gelecek şekilde tereyağlı ballı karışımdan sürdük. Daha önce söylediğim gibi isterseniz sadece yumurta sarısı sürebilirsiniz. Ben üzerlerine susam ekledim. Fırının 190 dereceye gelmesini bekleyeceğim. Ve bu bebekleri fırına atacağız. Ekmeklerimiz oldu. Çok güzeller. Evet, şöyle göstereyim. İçini açalım. İçinin pofidikliğine böyle bakın. Çok güzel oldular.